Kıymetli genç kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. İsmim Rasim YAĞAR. İlim Yayma Cemiyeti Buyukcekmece Şube Başkanlığı'nı yürütüyorum. Bu arada İlim Yayma Cemiyeti'ni duyan var mı ya da bilen var mı? Bir parmak kaldırsın bilen varsa. Yok. İlim Yayma Cemiyeti arkadaşlar on bir Ekim bin dokuz yüz elli bir yılında altmış sekiz vatansever tarafından kurulmuş ülkemizin en köklü sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Cemiyetin kuruluşunda yer alanlar içerisinde milli mücadelede yer almış, Lozan'da ülkemizi temsil etmiş heyetin içerisinde bulunan ve kendisi hukuk adamı yetiştiren üniversitede hukuk hocası Senüddin Başak gibi birçok Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine ışık tutmuş kişilerin de bulunduğu önemli bir cemiyet. Tabii ülkemizin ilk yıllarında biliyorsunuz nüfus yoğunluğu köylerde daha fazlaydı. Ve köylerden şehre gelip gitmek, ulaşım çok zordu. Özellikle bu dönemlerde İlim Yayma Cemiyetimiz taşrada okuyan, oturan çocukları şehre taşıyarak burada onların barınma, gıda gibi temel ihtiyaçlarını gidererek taşralı çocukların üniversiteyle, tarihle, edebiyatla, okulla tanışmasına vesile olmuş ve bu yönüyle de binlerce ilim adamı, akademisyen ve ülkemizin birçok biriminde hizmet eden kişileri yetiştirmiş bir cemiyet. Ve bu yönüyle de İlim Yayma Cemiyeti kurulduğu günden bugüne kadar yetmiş yıllık tarihinde eğitimin dışında hiçbir alanla ilgilenmemiş, tamamen eğitime yönelmiş ve bu yönüyle de her kesiminin takdirini kazanmış. Herhangi bir gruba, kişiye bağlı olmadan özgün bir yönetimiyle tertemiz ak sayfayla bugüne kadar gelmiş. İnşallah bundan sonra da aynı çizgide devam edecek. Bizler de iki bin on yedi yılında cemiyetimizi kurduk ve okullarımıza seminerler veriyoruz. Burada üniversite kazanan öğrencilerimizi ülkemizin dört bir yanında bulunan yurtlarımızda barındırıyoruz. yüz seksen yurdumuz var. Bu yurtlarımızda otuz bine yakın öğrenci, üniversite öğrencisi barınıyor. Yine şubelerimizde Çocuklarımıza kültürel, sosyal, sportif, eğitsel faaliyetler yapıyoruz, yürütüyoruz. Bugün de yine e, Büyükçekmece Atatürk Anadolu Lisesi'nde zannedersem üçüncü seminerimiz. İki yıl pandemi dolayısıyla okullarımıza gelemedik. E, zamanımız çok kısıtlı. Ahmet Çağlayan hocamız e, bir defa daha gelmişti okulumuza. Bilmiyorum, daha önce bu seminere katılan var mı gençler? İlim Yayma Cemiyetimizin seminerine katılanlar var mı? Hatırlıyor musunuz? Siz mi katılmıştınız? Evet. Yani e, tabii farklı sınıflar geliyor. Onu hocalarımız ayarlıyorlar. Biz herkese bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Okuldaki öğretmenlerimizin anlattığı derslere ek olarak da böyle farklı bir dokunuş gerekiyor. Ee, okullarımızla birlikte de eğitimci e, yazarlarımızı getirip sizlerle buluşturuyoruz. Sizler on birinci sınıfsınız galiba. İnşallah sizlere bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. İnşallah en iyi yerleri kazanırsınız ve ülkemize, milletimize, devletimize faydalı kişiler olursunuz. Kendinize bir hedef çizersiniz. Zaten hedef çizmişsiniz ve Büyükçekmece'nin en iyi okullarından birine gelmişsiniz. Rabbim inşallah başarılarınızı daim eylesin. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bundan sonraki yaşantınızı bir önceki yaşantınızdan daha hayırlı kılsın diyorum. Ahmet Çağlayan hocamızı kürsüye davet ediyorum. Ve Köksal hocama da bize böyle bir fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.